Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni video ile karşınızdayım videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım emeğim lazımladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Can Yaman'ın harika yeni fotosunu sizler için videomda düzenledim Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.